Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Taksitle kurban alınabilir mi? Kurban Allah'a yakınlaşma niyetiyle yerine getirilen bir ibadettir. Bu amaç ise ancak kişinin kendi mülkiyetindeki hayvanı kurban etmesiyle gerçekleşir. Mülkiyet hayvanı bizzat yetiştirme, hibe veya miras yolu ile olabileceği gibi satın alma yolu ile gerçekleşebilir. Esasen vadeli satış caizdir. Taksit ise borcun ödenmesinin belirli birkaç zamana vadeli olarak geciktirilmesidir. Buna göre taksitlendirme yolu ile satın alınan bir mal alıcının mülkiyetine geçtiğine göre bu yolla alınan bir hayvanın kurban edilmesinde bir sakınca yoktur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.